Evet dostlarım, belki yine birileri bana kızacak. Lakin Türkiye'de tarikat olduğunu iddia edip tarikat olmayan birçok cemaat var. Şeyh Efendi vefat ettikten sonra arkasında halife bırakmazsa o tarikat kolu kapanmıştır. Geride kalanlar aynı usulde devam ederse cemaat olur, seyri sülük yapamaz. Ya da yaşayan bir şeyh bulup kendilerine onlara bağlanmaları gerekmektedir. Öleni unutmak değil, yenisiyle yola devam etmek içindir. Böyle şeyhi vefat ettikten sonra hala biz tarikatız deyip rabıta vermeye çalışan, zikir vermeye çalışan birçok cemaat vardır. Bunlar kul hakkına giriyor. Allah muhafaza. Şeyh öldü, rabıta bitti, zikir dersi bitti. Şeyhin zikir verdikleri devam etsin, aynı şekilde devam eder. Zikir vermedikleri yeni bir kişiye tövbe tarikat veremezsin, zikir veremezsin. Onlar da Şeyh Efendi onları nereye kadar götürdüyse orada sülükte kalırlar. Tarikat esası budur. Bunun aksine bir tane tarikat şeyi yayınlayamazlar. Yok çünkü usulde. Lakin şeyhin himmeti olmaz diye bir şey yok. Dünyasını değiştirse de onlar kılından çıkmış kılıçtır. Himmet ederler, bereketi olur, sevgisine göre himmeti olur, şefaati olur. Lakin sülük için mutlaka ve mutlaka yaşayan bir şeyhe bağlanmak gerekir. Aslan Baba vefat etmiştir. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri gidip Şeyh Yusuf Hemedani Hazretlerine bağlanmıştır. Ve nice şeyhler aynısını yapmıştır. İnsanların rant için cemaat dağılmasın, siyasi gücümüz, maddi gücümüz dağılmasın diye insanlara bu açıklamayı yapmayanlar büyük vebale giriyor. Yine söylüyorum, istediğiniz kadar kızın, nefret edin. Şeyh vefat ettiyse, arkasında halife bırakmadıysa rabıta da bitmiştir. Yeni hiç kimseye de o tarikat adına tövbe tarikat veremezsiniz. Yaşayan şeyhe bağlanırsınız. O şeyh efendi usulünüze, halinize göre, yani istişare yaparsınız. Haliniz neyse o hale göre o şeyh efendiye bağlanırsınız. Yeni derslerinizi o verir. Ya da yine size söylüyorum canlar, tarikat ve tasavvufa girecekler. Şeyhi ölmüş, uzun süre önce ölmüş ya da ölmüş arkasında halife bırakmamış hiçbir tarikatım diyene bağlanmayın. Sadece yazık edersiniz kendinize. Onlar cemaate düşmüştür. Şeriatı kurtarırlar, Kuran öğretirler, zikir öğretirler, namaz öğretirler, haramı helal öğretirler. Allah razı olsun. Ama Yunus olmak için yaşayan bir şeyhin elini tutmak ve gönlüne girmek gerekir. Esselamu Aleyküm.